Hayatın boyunca hiç birini sevdin mi?
Hayatımda bir kişiyi sevdim. O da bir gün aradı. Sarhoştu. Seni çok özledim Ali dedi. Ağladı kanka. Bana ağladı. <laughs> Ali değilim diyemedim.
موجوع قلبي.
Gitti. Geriye de gelmedi. Mezarlıkta bile açarmış çiçek. Beni niye sevmedi?
Üzgünüm.
Benim kadar olamazsın. Çok yoruldum artık. Tükendim. Çaresizlikten yönümü şaşırdım. Çok yoruldum.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akıl
Ne demiş Şems-i Tebrizi? Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Çaldılar çocukluğu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne, uçurtmam tellere takıldı.
Hiçbir şey gözyaşlarına değmez. Hiç kimse seni ağlatamaz.